Merhaba güzel öğrenciler. Rekortmen yayınlarından yine çok güzel bir soru. X bir pozitif tam sayı olmak üzere Cihan'ın A kalite ve B kalite olmak üzere iki cins pirinci vardır. Cihan bu pirinçleri birbirine karıştırmadan ve artmayacak şekilde X artı yedi kilogramlık en büyük hacimli poşetlere doldurabilmektedir. Buna göre Cihan'ın toplam kaç kilogram pirinci vardır? Şimdi eğer bu iki sayının E B O P'ları x artı yedi ise o zaman bu iki sayının farkı x artı yedi ile tam bölünür. Yani dört x artı yirmi sekizden dört x artı on üç çıkartırsam dört x artı yirmi sekiz eksi dört x artı on üç. O zaman dört x artı yirmi sekiz eksi dört x eksi on üç, dört x'ler gitti. yirmi sekizden on üç çıktı on beş. Demek ki on beş x artı yedi ile bölünür. Nereden biliyorum bunu? Mesela on beş, on iki. Bunların E B O P'ları üçtür. O zaman on beşten on iki çıktı üç. üç ile bölünür. Bir başka örnek. otuz, otuz ile beşin E B O P'ları beştir. otuzdan beş çıktı yirmi beş. yirmi beş beş ile bölünür. Şimdi o zaman x artı yedi on beşi bölerse x artı yedi on beş olsa x sekiz olur. X artı yediyi beş versem on beşin bölenlerini düşünüyorum. X artı yediye beş versem x eşittir eksi iki olur. Olmaz. Çünkü pozitif tam sayı demiş. Aynı şekilde x e, burası üç olsa eksi dört olur, yine olmaz. bir olsa eksi sekiz olur, yine olmaz. O zaman x'in alabileceği değer sekiz. X gördüğüm yere sekiz yazarsam dört kere sekiz otuz iki, yirmi sekiz daha altmış. sekiz yazdım. dört kere sekiz otuz iki, on üç daha kırk beş, altmış ile kırk beşi toplarsam yüz beş bulunur. Gördüğünüz gibi mükemmel bir soru. Sınav ayarında, sınavda çıkabilecek bir soru. Kaçırmayacaksınız. Bu kitabı çözdüğünüzde sınavda soru kaçırma ihtimaliniz yok. O kadar iddialı, o kadar güzel bir kitap.